Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Big Bass Splash'tayız. Namı değer Balıkçı Hasan'dayız. Oltaları kaptık geldik. Kovalarımızı doldurmaya, kasamızı katlamaya. Haydi bakalım rastgele oltalarımızdan ses gele Balıkçı Hasan. Umarım çok fazla bekletmeden balıklarını, skaterlarını atar, spin alır bize. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek oynadığımız Balıkçı Hasan'dayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Hadi bakalım. İlk spin heyecanı yok. Şöyle 100 TL'nin metinden yakaladık. Hadi bakalım şöyle güzel bonuslar arkası bir de güzel ödeme verir mi? Artı 2 free spin. Hadi bakalım kayı çekti. Umarım şöyle kafadan güzel bir ödeme alırız. Ah be Hasan, ilk spinde atmasaydın iyiydi. Umarım gerisini boş yapmaz. Şöyle ardı ardına Hasanlarını gönder bakalım. Güzel bir ödeme kaçtı. Hadi bakalım ikinci Hasan da şöyle 1200 güzel bir ödemeyle geldi. 2 Hasan çarpı 2. Hadi bu Hasan bekletmeden bizi. 2 Hasan double Hasan attı çarpı 2 garanti. Bir de şöyle kalan spinlerde çarpı 2'ye yatırım yapar mıyız? Dostlarım sizlerden ricam hala kanalıma abone değilseniz abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Hadi bakalım Hasan. Şöyle çarpı 2'ye yatırım yapalım. Hadi bakalım bir Hasan daha şöyle 700 TL'lik bir ödemeyle geldi. Son spin bir Hasan daha atar mı? Hadi bakalım şimdi ne gelirse ikiliye çarpacak. İlk turdan şöyle 4400'lük güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. 3 Hasan çarpı 3 250 binlik altın balık kaçtı. Yapma Hasan. 250 binlik altın balık kaçtı. Atsana şu resmini oraya. Rekor bir ödeme alacaktık. Rekor. 250 bin 500 bin TL. 500 bin TL rekor bir ödeme alacaktık. Ah be Hasan ah. 6 spin 2 Hasan. Hadi bakalım mükemmelsin, olur olur. Umarım altın balığı kaçırdık. Altın balık tadında güzel bir ödeme alır. Şöyle kafadan kasamızı katlar çeker gideriz. Bir Hasan daha çarpı 3. Mükemmelsin be, mükemmel. Bugün Hasan döktürüyor. 8400.
Çarpı 3 garanti arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir de çarpı 3'e yatırım yapalım. At lan şuraya 166 binlik balık kaçtı. İnanılmaz bir şey abi. Altın balıktan sonra bir de büyük bir ödeme kaçırdık. 166 binlik balık kaçtı, şuraya atsana be Hasan. Son spin. Abi inanılmaz bir şey ya. 500 binden sonra bir de 166 bin 2 ile çarpacaktı. Nereden baksan oradan da 3000 küsür ödeme alacaktık. Haydi bakalım şimdi ne gelirse 3 ile çarpacak umarım. Buradan da güzel bir ödeme alırız. Harika ödemeler kaçıyor. Haydi bakalım Hasan şöyle çarpı 10'a da götür bize. Bir müdahale yok. 5'te 4. Az önceki ekranları atsaydın ya, mükemmel ödemeler vardı. Olsun hadi bakalım gelsin de nasıl gelirse gelsin, hiç problem değil. Çarpı 10'a götürsün de bize. At lan işte şuraya be Hasan. Bir Hasan daha güzel bir ödemeyle gelir misin? Ah be Hasan ah. 20.800 abi altın balık kaçtı. 166 binlik balık kaçtı. Neler kaçtı neler. 81K kasamız. Umarım çok fazla bekletmeden bir kez daha karımızı eritmeden spin alır. Bu kez o altın balığı ya da o büyük ödemeyi yakalarız. Dostlarım sizlerden ricam hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar videolarımıza like atarsanız sevinirim, mutlu oluruz. Bu hatırlatmayı birkaç kez yapıyorum dostlar. Kanalımız çünkü spam altında. Destekleriniz bizim için çok önemli. İki balığı gördük. Hadi bakalım 112. Bir de şu güzel betten alır mı spin'e? Neler kaçtı abi neler. Bigger Bass'ta altın balığı yakaladık. Maalesef Big Bass Splash'ta yakalayamadık. Defalarca ekranımızda gördük. Maalesef Hasan resmini atmayınca ödemesini alamadık. Bigger Bass'ta da gerçi resmini atmadan aldık. Hadi bu ucunda kaldı. Dostlar spin'i çevirirken Balıkçı Hasan resmini atmadan ara ödemelerin arkasından altın balığı 192 binlik altın balığı yakaladık. Hadi bakalım darısı bir de şıplaştı. Bakalım bir de 87.5'tan girecek miyiz? Yok.
Karımızı yeterince erittim. Hadi bakalım bir kez daha gelir misin? 150. Bir de şu güzel betten girelim. Karımızı eritti. Başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Haydi be Hasan, şöyle 200'ün betinden al ve ucunda kaldı yine. Hadi bakalım bir de 175'in betinden girdik. Başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Haydi bakalım Hasan, şöyle güzel bonuslar arkası. Bir de güzel ödeme alalım. Kanca bonusunu çok sevmiyoruz ama olsun. İlk elden kayıyı çekmesinden iyidir. En azından bir bonus verdi. Umarım bir de şöyle güzel bir ödeme yakalarız. Kafadan atma be Hasan. Kafadan atma be Hasan. Haydi bakalım, umarım gerisini boş yapmazsın. Harika ödemeler kaçıyor. İşte şuralara atacaksın lan 8750. Abi 8750 kaçıyor. 850 TL geliyor. 175'in betinden girdik be Hasan. Artık cimrilik yapma. Hadi bakalım 3. Hasan'ı da yakaladık. Bir Hasan çarpı 3. Çarpı 2 daha doğrusu. Gel güzel bir ödemeyle kanca bonusunu yakaladık. Şu kancanı at artık. Bir müdahale. Ah, yakalayamadık. Hadi be Hasan. Bir Hasan daha. Son spin heyecanlandır bizi. Yapma be Hasan, yapma be Hasan. Bir kez daha sabırla çevirmeye devam dostlar.
Hadi bakalım kancasını attı. Bir de 150'den aldı. Umarım bir de güzel ödeme verirsin artık. Beklediğimize değer. İlk elden kayayı çekme. İlk elden kayayı çekme dedik. Kayayı çekti laf ağzımızdayken. Hadi bakalım verecek oyun her türlü verir. Artık gelmen lazım. Bir müdahale yakaladık. 1800 TL. Hadi bakalım kendin döktür bakalım şu double hasanlarına. Şu büyük ödemeyi yakalayalım ya da altın balığı yakalayalım artık. Bir müdahale sonrası bir güzel Hasan daha. İki Hasan. Hadi bakalım mükemmel double Hasan, double Hasan. Mükemmelsin işte böyle. Double Hasan'la geldi. Harikasın be Hasan, harikasın. Bir de çarpı 2'ye yatırım yapar mıyız? Son spin. Hadi bakalım mükemmel bir ödeme kaçtı. Şimdi ne gelirse 2 ile çarpacak. Umarım bu turdan da güzel bir ödeme alırız artık. Abi kafadan atma lan. Kafadan atma. Yine kafadan attı abi. Güzel bir ödeme ama kafadan attı. Hadi bakalım 20K. Hadi aslanım be, güzelsin. Güzelsin güzel. Seriyi bozma. Seriyi bozma. Hadi aslanım seriyi bozma. İki Hasan daha. Ver yine şöyle double Hasan, mükemmelsin işte, kanca geldi kanca. Büyük bir ödeme altın balık. Büyük bir ödeme altın balık. 300 TL'de çekti. Hadi bakalım olsun. Topla çarp bakalım. 5700. Şu anda ortalama 30K artıda kasamız. Bir Hasan çarpı 3'e götürür bizi. Haydi aslan parçası. Çarpı 3'e de gidelim. Bir müdahale edeceğim. Bir müdahale edeceğim. Mükemmel bir ödeme kaçtı işte, kancanı şuraya atsana. Son spin bir Hasan. Yapma lan Hasan, yapma be Hasan. Abi hiç uzatmayacağım. Kasamız 30K artıda. Kar cebe yakışır arkadaşlar. Durmanız gereken yeri bileceksiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.